Herkese merhabalar sevgili Aslan Burcu arkadaşlarım. Tarot mesajlarına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Herkes iyidir umarım. Sağlığınız ve keyfiniz yerindedir öncelikle. Evet, bugün haftalık açılımlarımızı yapıyoruz. Bu haftanın enerjilerine bakacağız, değerlendireceğiz. Bakalım kartlarımız sizler için neler söyleyecek. Yükselen ve ay burçlarınızı da aynı zamanda izlemeyi unutmayınız. Onların da size vereceği mesajlar olabilir şimdi. Haydi bakalım başlayalım. Kartlarımızı öncelikle seçiyoruz. Evet, sevgili aslan arkadaşlarım için bu hafta neler olabilir? Sevgili aslanlara en doğru ve en net mesajları vermeye niyet ediyorum. Kartlarımızı seçelim bakalım. Haftanın öngörüleri Aslan Burcu. Evet. Son destemizden de alalım. Evet, seçimlerimizi yaptık. Haydi bakalım başlayalım. İlk kartınız Asa üçlüsü çıktı arkadaşlar. Evet. Güzel. Çok güzel. Sanki hedef belirliyorsunuz. İş anlamında, kariyer anlamında yeni hedefleriniz var arkadaşlar. Bazı arkadaşlarım için bu bir başlangıç olabilir. Eğer bir başlangıç yapmak istiyorsanız iş ve kariyerde çok güzel şeyler sizi bekliyor arkadaşlar. Böyle bir şeylere başlamak, bir şeylere adım atmak olabilir. Gerçekten şartlar da çok uygun. Vizyonunuzu geliştirmek istiyorsunuz bu anlamda. Bir adım atmak istiyorsunuz. Bazı arkadaşlarım da hani bir yere kadar gelmiş, halinden memnun ama daha ilerlemek istiyor. Daha vizyonunu genişletmek istiyor. Bu kart çünkü arkadaşlar büyüme ve çoğalma enerjilerini söyler bize. O yüzden ister yeni bir adım atın, ister şu anda bir işiniz varsa onu da artık büyütmeye doğru gidiyorsunuz bakın. Çok güzel.
Şartlar da çok uygun. Asa üçlüsü her zaman için bolluğu, bereketi ve büyümeyi de temsil ediyor. O yüzden neyi büyütmek istiyorsanız hayatınızda, özellikle hedeflerinizle alakalı, o vizyonunuzu geliştirerek tam da adım atma zamanı. Siz adım atarsanız olduğunuz yerden daha da iyi durumlara geleceksiniz arkadaşlar. Çok güzel. Bakalım. İkinci kartımız. İkinci kartımız da şeytan çıktı arkadaşlar. Şeytan kartı biraz nefsi, egoyu temsil eder. Biraz egosal davranışları temsil eder. Bunlara biraz dikkat lütfen. Bağımlılıklardan söz eder bize. Bilmiyorum bağımlılıklarınız var mı? Hani içkiydi, sigaraydı, kötü şeylerdi. Sıkıntılı bir ilişkinin içinde olmak, o bağımlılıklarınızdan kurtulamamak. Bunlara lütfen çok dikkat edin arkadaşlar. Yani şeytan kartı çıktıysa biraz böyle materyalizmdir. Biraz böyle egodur. Bunlara lütfen dikkat edin ve bağımlılıklarınızı düşünün. Hani neye bağımlısınız? İçki midir, alkol müdür, ne bileyim sigara mıdır? Çok fazla yemek yemektir olabilir. Ya da size iyi gelmeyen bir ilişkinin içinde olabilirsiniz. Bundan kopamıyor olabilirsiniz. Bunlara dikkat edin lütfen. Evet. O yüzden biraz bir şeylerden arkadaşlar özgürleşmeniz gerekiyor bu anlamda. Yani artık hayatınızda kötü ve size iyi gelmeyen durumlardan, kişilerden biraz özgürleşmeniz gerekiyor ki bakın böyle de yapıyorsunuz. Kupa sekizlisi çıktı. Kupa sekizlisi de çok güzel geldi. Artık sanki gerçekten bir şeylerden feragat ediyorsunuz ve bakın bir yola çıkmış burada kişi. Artık bir şeyleri geride bırakmış. Belki nefsini geride bırakmış. Belki bağımlılıklarını geride bırakmış. Ya da bir ilişkiyi geride bırakmış. Çünkü neden? Burada bir veda var, bir uzaklaşma var. Buradaki durum artık bana hizmet etmiyor. Benim buradan alacağım şey bitti. Ben artık başka mecralara gidiyorum dediğiniz bir zaman dilimi arkadaşlar. Kupa sekizlisiyle. Kupa sekizlisi uzaklaşmaktır, vedadır, terktir. Yani biraz da hüzünlü bir terk ediştir ama kişi artık o durumu belki iş hayatınızda, belki ilişkilerde bir şeyleri terk ediyorsunuz arkadaşlar. Ama bunu da yapmanız gerekiyor yani. Evet, devam edelim. O ekinoks kartı çıktı. Biraz böyle dengede olmayan şeyler sanki arkadaşlar dengeye girecek. Çünkü ekinoks kartı bize dengeyi söyler. Denge sonrası neşe kartıdır arkadaşlar. Bir de birilerini sanki affedemiyorsunuz. Belki burada geride bıraktığınız kişileri. Bana da yazınız lütfen. Ve bir de ilk önce kendimizi affetmemiz gerekiyor arkadaşlar. Hani böyle içinizde böyle bir sıkıntı varsa, bir şeylerden özgürleşemiyorsanız lütfen önce kendinizden başlayın. Ondan sonra o affediciliği karşınızdaki yaşadığınız sıkıntılı kişilerle yaşadığınız durumlarla artık bitirin arkadaşlar. Salıverin gitsin yani.
Aa, çok güzel kader çarkı çıktı. Kader çarkı çıkınca arkadaşlar bir değişim ve yenilenme olur hayatımızda. O çark döner döner sizi bir yere götürür ve orada da güzel şanslar ve fırsatlar elde edersiniz ki. Bakın burada zaten aslanlar özellikle kariyerde çok güzel işler yapacaklar bu anlamda. Çünkü kader çarkı da destekledi. Artık hızlanan bir sürece giriyorsunuz arkadaşlar. Ve bu anlamda da çok güzel değişim ve yenilenme var. Sezginle mantığını birleştir diyor kader çarkı. Hani sadece sezgilerle değil, sadece mantıkla değil, ikisini birleştirirseniz sanki çok iyi olacak. Harekete geçme zamanı arkadaşlar. Şanslar gelecek, fırsatlar gelecek. Gözünüz açık olsun lütfen. Evet, Lotus kartı güzel bir enerji gerçekten. Çünkü hem maddi hem manevi bir tarafı var. Bilgeliğe ve hakikate ulaşma kartı arkadaşlar. Spiritüel konularla özellikle ilgileniyorsanız, o yolda yürümek istiyorsanız tam da zamanı kendinizi geliştirmek açısından. Lotus zaten bir bitkidir ve çok güzel bir enerjisi vardır. Ve hayatınızda yapmak istediğiniz bütün şeyleri de yapıyorsunuz. Çünkü bu kart aynı zamanda çabalarınızın sonunda bir zaferi temsil eder. Ve bir de paylaşımı temsil ediyor arkadaşlar. Birileriyle paylaşım yapmak olabilir. Birilerine bir ne bileyim sadaka vermek olabilir belki. Evet, çok güzel kartlar çıktı. Bakalım altta neler var. O varlık kartı çıktı. Büyüme enerjileriyle bakın. Ve bir şeyleri de terk ederek artık bir şeyleri bırakıyorsunuz ve sanki o varlığınızda daha yükselmeler oluyor. Burada bakın varlık kartı diyor ki bolluk, bereket, zenginlik dönemi, tam ve bütün hissetmek. Yani öyle bir şey olacak ki sanki hayatınızda hem bolluğu, bereketi buluyorsunuz hem de kendinizi kendi içinizde tam ve bütün hissediyorsunuz. Çok güzel çıktı. Devam edelim bakalım. Evet, Nil kartı bir dişil enerjiyi temsil ediyor. Bakalım ne diyor? Sezgileri güçlü bir kadın sana rehberlik edebilir diyor. Evet, belki hayatınızda anneniz, ablanız, ne bileyim bir rehberiniz size bu anlamda bazı durumlarla alakalı rehberlik edebilir. Ve diyor ki düşünce ve davranışlarını esnetmen yolunda bir uyarı. Hani bazı şeyleri biraz esnetmeniz gerekiyor arkadaşlar. Derin kavrayış ve idrak. Bakın burada da lotus çıkmıştı. Daha derin, daha böyle idraklı bir zaman dilimine giriyorsunuz. Bir şeyleri görüyorsunuz. Yani bir fark ediş var spiritüel anlamda da. Evet, en son dalga kartımızda diyor ki önünde açık olan yolun ve sana eşlik edecek yoldaşlarının varlığını yürümeye niyet ettiğinde göreceksin. Yani sen diyor adım at diyor. Yalnız olsan bile diyor sana katılan insanlar olacak diyor.
Ha, belki iki kişi bir iş kurmak da olabilir bu bakın. Asa üçlüsüyle belki bir partner arıyorsunuz ve o partneri buluyorsunuz. Bu da olabilir. Bazılarınız için tabii ki. Evet. Şimdi bakalım. Meleklerimiz neler söyleyecek aslanlar için? Aslan Burcu. Evet, sevgili aslanlara gelen mesaj. Rüyalarına bak dedi arkadaşlar. Bazen rüyalarımızı unutuyoruz. Çoğu zaman da unutabiliyoruz. Ama bu zaman diliminde lütfen biraz rüyalarınıza bakın. Anlamaya çalışın. Diyor ki gördüğün rüyaların farkına var. Sana rüyalarında rehberlik ediyor ve yol gösteriyoruz diyor. Yani bir rehberlik gelecek size rüyalarınızda. Buna dikkat lütfen. Ve gelelim eril dişile. Bakalım hangi mesajları verecek eril ve dişil enerji. Evet, eril enerji diyor ki sen benim geceme ışık yayan yıldızım gibisin diyor. Aa, çok güzel mesaj verdi eril. Dişiller ne diyor? Seninle bir gelecek istiyorum ama bunu nasıl yapacağımı henüz bilemiyorum dedi. Hani sanki böyle engellerimi var, sıkıntılarımı var ama gerçekten seninle olmak istiyorum. Ama henüz ya hazır değil ya da ne yapacağını bilmeyen bir dişil enerji var. Evet, haydi bakalım geçelim soru cevaplara. 3 tane kart açacağım arkadaşlar. 3 karta ayrı ayrı lütfen soru sorun. Bakalım neler çıkacak. Evet, şöyle bir bakın, rezone olun. Birinci kart, ikinci kart ve üçüncü kart. Evet, videoyu durdurup düşünebilirsiniz sorularınızı. Birinci kartla başlıyorum arkadaşlar. Evet, birinci kart diyor ki size belki olur da olmaz da böyle bir muallakta kalan bir durum var. Birinci soruyla alakalı. İkinci kartta beklemeye değer diyor. Biraz bekleyeceksin ama beklediğine de değecek dedi. Üçüncü kartta direkt olarak evet dedi arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar, kartlarımızı açıkladık. Umarım doğru mesajlar gitmiştir. Her birinize yol ve ışık olmuştur. Değerli yorumlarınızı tabii ki bekliyorum. Lütfen yazınız. Kendinize iyi bakın. Sevgiyle kalın.